Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlar bildirmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.